Arkadaşlar bakın Tarık'ın sunucusuna girdim. Tarık orada hayatta kalma oynuyor. Ağaç kırıyor. Ve ben de bugün Ferited ailesi şöyle tatlı mı tatlı minik Creeper'a dönüşüp Tarık'a yardım edeceğim. Bakın arkadaşlar ne kadar tatlıyım. Oo, çalışma masası falan da yaptı. Şimdi Tarık'ın arkasından geleceğim. Bakalım korkacak mı? Bı! Aa, aa, Creeper! Korkma korkma kardeşim, ben iyi niyetli bir Creeper'ım. Olamaz, sakın patlama. Merak etme merak etme, ben iyilik için buradayım. Sana yardım etmek istiyorum. Ne yardımı? Bana yardım falan etme. Şimdi arkadaşlar Tarık'a eşya vereceğiz. Ne verelim eşya şöyle arkadaşlar? Balta verelim, demir kazma verelim, kürek verelim ve bir tane demir kılıç verelim.
Hı? Hı? Teşekkür ederim.
Önemli değil, ne demek? Ben yardımcı minik creeper. İstediğin zaman beni çağırabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim minik creeper. Hoşça kal, sağ olasın.
Bakın arkadaşlar Tarık'a çok güzel yardım ettik görmüş olduğunuz gibi ve Tarık çok mutlu oldu. Ama Tarık'a yardım ettiğim kadar da arkadaşlar onu trolleyeceğim tabi. Hep yardım etmeyeceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi demir kazmam oldu. Artık madene inebilirim.
Tarık şuradaki madene indi arkadaşlar. Hemen biz de arkasından gidelim.
Ha? Gözlerime inanamıyorum. Elmas buldum. Yaşasın.
Bakın arkadaşlar geliştim ve artık büyük bir creeper oldum. Şimdi Tarık elmas buldu herhalde. Oo, Tarık elmas buldu, gördünüz mü? Şimdi Tarık'ın elmaslarını patlatacağım. Aa, creeper! Ha ha ha, korkma dostum, merak etme. Ben sana yardım eden minik creeper. Hatırladın mı beni?
Hatırladım.
O elmas bulmuşsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah patladı. Ne oluyor ya? Patlayıverdi bir anda. Ne yaptın? Patladım, kusura bakma. Bir hapşuruk tuttu beni. Elmaslar patladı, ne yaptın sen? <laughs> Kusura bakma kardeşim ya. Yanlışlıkla oldu.
Senin işini bitireceğim. Gel buraya.
Ha? Tarık dur. Tarık dur. Olamaz.
Gel buraya, işim bitti. Benden kaçamazsın.
Hayır arkadaşlar, Tarık peşimde. Tarık peşimde, kaçın arkadaşlar. Tarık delirdi abi. Tarık delirdi arkadaşlar. Kaç. Olamaz arkadaşlar, Tarık peşimde. Kaç abi, kaç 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 kaç. Tarık şu an beni kovalıyor. Gel buraya, işim bitti. Arkadaşlar olamaz. <laughs> Tarık bayağı bir sinirlendi. Dur dostum, ben sana yardım ettim. Niye bana böyle yapıyorsun? Neyse arkadaşlar şu madenden bir an önce çıkalım. Tarık kafayı yedi abi. Tarık kafayı yedi.
Oh be, sonunda gün yüzüne çıktım. Bakın ne kadar da geliştim. Demir set oldum. Kendime ev yapacağım.
Ana Tarık'a bakın arkadaşlar, demir set olmuş. Şimdi Tarık'a yardım edeceğim ve ona elmas set vereceğim Ferited ailesi. Çok trolledim onu ya. Bence birazcık yardım etmeliyim. <laughs>
Evet arkadaşlar, evimizi yapmaya başlıyoruz. Evim efsane olacak.
Ana Tarık'a bakın arkadaşlar, evini yapmaya başladı. Şimdi yanına gideceğim ve ona yardım edeceğim. Tarık!
Hey oğlum bak git, senin işini bitiririm, haberin olsun. Creeper bozuntusu.
Bak dur, sakin ol. Ben sana yardım için geldim buraya. İnsan gibi konuşmaya geldim, tamam mı?
Bak birader, kimsin bilmiyorum bak. Vallahi git belanı benden bulma.
Gel bak bak, sana nasıl bir yardım edeceğim. Gel kardeşim bak, al bak sana ne veririm bak. Al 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 al.
Ha?
Teşekkür ederim. Sen bunları nereden buldun?
Ben bulurum kardeşim, ben Creeper'ım. Madenin sahibi benim. Ben madende her elmasın yerini biliyorum.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Hadi bakalım, evinde kolay gelsin sana.
Sağ ol kardeşim.
Pardon kardeşim. Aa, gel buraya. Aa, tamam. Kanka özür dilerim. Kanka özür dilerim. İşini bitireceğim. Ha, tamam kanka ya. Kanka özür dilerim kanka. Olamaz Ferited ailesi. <gasps> Tarık geldi. Tarık geldi, kaç. Abi Tarık peşimde. Tarık peşimde. Gel buraya, patlatacağım şimdi seni. Allah kaçın arkadaşlar. Tarık çok sinirlendi. Tamam Tarık, peşimi bırak ya. Allah Allah. Deli midir nedir yahu arkadaşlar ya.
Seni bulacağım.
Arkadaşlar Tarık kafayı yedi, görmüş olduğunuz gibi. Tarık çok feci bir şekilde trolledim. <laughs>
Şuna bakın arkadaşlar. Evimi mahvetti. Şimdi bunu tamir etmem lazım.
Oo, Tarık'a bakın, evini tamamlamış. Şimdi Tarık'a yardım edeceğim arkadaşlar. Bence bu evin camları eksik. Hemen arkadaşlar şöyle camlarını yapmaya başlayalım.
Hı? Hı?
Yine mi sen? Bak oğlum, öldürürüm seni. Dur dur oğlum, dur dur, ne öldürmesi? Yardım etmeye geldim.
Hı?
Yani evine cam koyuyorum kardeşim. Evin bence böyle çok sade duruyor yani. Bu camlar bence evine çok yakışır, biliyor musun?
Hı? Hı? Teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim, ne demek ya? Biz birbirimize böyle kötü gün dostuyuz, anladın mı? Birbirimize yardım etmek için varız. Bak sana yardım ediyorum.
Hı, sağ olasın. Ben de sana yardım edeceğim.
Tamam sağ ol kardeşim. Yani bir yardıma ihtiyacım yok ama ben iyisever bir insanım. Mesela bak sana şimdi konuda yardım edeceğim. Bak şimdi böyle yerleri falan yapacağım bak senin için. Bak gördün mü sana nasıl yardımcı oluyorum.
Evet, sen çok iyiliksever, çok mantıklı bir creeper'sın.
Evet ben çok iyi bir creeper'ım. Bak gördün mü nasıl yardım ettim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sakın hapşurma.
Hapşurmam ya, merak etme, hapşurumu tutuyorum. İlaç alıyorum. Hadi görüşürüz.
Ha iyi, git uzakta hapşur.
Tarık arkadaşlar hapşurmama çok kızıyor. Ne yapayım abi, ben de genetik yani. Arkadaşlar bu hapşuruma benim çözüm bulmam lazım. Alerji yaptı herhalde.
Arkadaşlar şimdi şuraya fırın koyalım. Daha sonra çalışma masasını böyle koyalım arkadaşlar. Çalışma masasını buraya koyalım. Sonra arkadaşlar yatak koyacağım. Sonra yatağı da nasıl koyalım, nasıl koyalım. Yatağı da buraya koyayım, tamamdır.
Tarık'ın en sevdiği şey ne arkadaşlar? Bakın en sevdiği şey ne? Sizce ne arkadaşlar? Siz daha iyi biliyorsunuz. Tabii ki de televizyon seyretmek. Şimdi Tarık'a bir televizyon hediye edeceğim. Ama bu televizyon normal bir televizyon olmayacak. Bu televizyonun içerisine TNT gizleyeceğim ve bu televizyon patlayan bir televizyon olacak. Tamamdır, patlayan televizyonumuz hazır. Şimdi bunu Tarık'a hediye edeceğim. <clears throat> Tarık ben geldim. Ding dong ding dong.
Buyur kardeşim, ne oldu?
Merhaba ben Creeper, beni hatırladın mı?
Evet hatırladım. Patlayacaksın diye çok korkuyorum. Uzak dur.
Patlama patlama, merak etme. Benim sana bir hediyem var yani, ev hediyesi.
Ev hediyesi mi? Ne aldın?
Bak ne aldım.
Aa, televizyon!
Evet televizyon, çok sevindin değil mi?
Evet çok sevindim, sağ olasın.
Gel bir öpeyim seni.
Dur dur dur, öpme. Lan dur, patlayacağım dur. Ha.
Patlama sakın.
Tamam tamam, şaka yaptım, patlamayacağım ya. Koy bakayım bir dene bakayım. Nereye koyacaksın televizyonu?
Şuraya koyacağım. Oh be, canım sıkılmayacak. İbo Show izleyebileceğim.
Evet, favori programları buradan izleyebilirsin Tarık'cığım.
İstersen gel beraber seyredelim.
Benim birazcık işim var, ben gideceğim, tamam mı? Birazcık klip patlamam lazım.
Ha, anladım.
He? Sana televizyonda kolay gelsin. İyi seyirler, hayırlı olsun.
Sağ olasın hediyen için, çok cömertsin.
O senin cömertliğin. Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay, görüşürüz. Bakalım arkadaşlar neler olacak.
Şimdi televizyonu açıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir televizyonmuş. Allah Allah, bu televizyon niye açılmıyor?
Aa! Olamaz, televizyon patladı. Eyvah arkadaşlar, eyvah eyvah. Tarık televizyon patladı. Tarık'ın evi yok oldu, şuna bakın. <laughs> Arkadaşlar nasıl trolledik ama Tarık'ı. Daha bu başlangıç Ferited ailesi. Daha bir sürü troll yapacağım. Ama şimdi Tarık'a birazcık yardım etmek istiyorum Ferited ailesi. Tarık'ı çok trolledim. <laughs> Ana bakın Tarık ağlıyor arkadaşlar ya. Dayanamıyorum ya, kıyamıyorum ya. Neyse Tarık'a gideyim bari yardım edeyim Ferited ailesi. Tarık'cığım ne oldu? Verdiğin televizyon patladı. Patladı mı? Dur sana yardım edeyim kardeşim ya. Çok üzüldüm gerçekten var ya. Gerçekten çok üzücü bir olay. Nasıl patladı oğlum? Bilmiyorum, patladı. Vay be, demek ki patladı. Neyse arkadaşlar üzüldüm yani şimdi. Birazcık yardımcı olalım da Tarık kardeşimize yardım edelim. Bak kardeşim yeni gibi oldu, gördün mü?
Teşekkür ederim.
Önemli değil, ne demek. Neyse ben gidiyorum. Hadi sana kolay gelsin. Birazcık yardım edelim arkadaşlar. Hep troll hep troll olmaz yani. Tarık sonra ağlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Neyse arkadaşlar, bakın bu zümrütlerle şimdi köy bulacağım ve ticaret yapacağım. Acaba nerede bulabilirim köyü?
Arkadaşlar Tarık köye mi gidiyor? Köy bulmaya mı çalışıyor anlayamadım ama elinde zümrütler var görmüş olduğunuz gibi. Nereye gidiyor acaba? Çok merak ettim. Durun bakalım bir takip edelim.
Evet arkadaşlar, sonunda bir köy buldum. Şimdi birazcık ticaret yapacağım.
Ticaret mi yapacaksın Tarık? Ama ticaret yapmana izin vermeyeceğim. Çünkü seni trolleyeceğim.
Merhaba köylü kardeş. Ticaret yapalım mı?
Evet yapalım. Ticarete varım dostum.
Tamam o zaman. Al bakalım, ticaret başlasın.
Arkadaşlar ticaret yapıyorlar. İzin veremem, izin veremem. Ha, hapşu! Hey, ne yapıyorsun? Pardon, hapşuruğum tuttu da kusura bakma.
Bak birader, bak bu bana söyledi, bu sana soruyorum, bak beni takip etme.
Neden ya? Takip etmiyordum ki seni. Ben buralarda dolaşıyordum zaten. Neyse hadi ben gidiyorum, kaçıyorum, görüşürüz. Eyvah arkadaşlar eyvah, Tarık sinirlendi. Tarık sinirlendi, kaçın arkadaşlar. Tamam, izimizi kaybettirdik.
Aa, şurada bir tane daha köylü var arkadaşlar. Şunu da şimdi ticaret yapacağım. Merhaba köylü, ticaret zamanı.
Tamamdır dostum, ticaret benim işim. <laughs>
Ay dur, hapşuruğum tuttu. Ha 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 ha.
Bak birader. Ne oldu? Bak benden günah gitti. Bir saniye Tarık dur. Tarık dur abicim, dur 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 dur, kovalama. Gel buraya. Dur dur bak hapşururum. Bak hapşururum. Olamaz arkadaşlar, olamaz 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 olamaz. Tarık kafayı yedi. İşini bitireceğim senin lanet creeper. Olamaz arkadaşlar, Tarık bağırıyor abi. Koş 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 koş. <laughs> Tarık harbiden deli ettik Ferit ailesi. Tarık harbiden deli oldu eyvah. Peşimde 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 peşimde. Hemen şu eve gir, hemen şu eve gir, hemen şu eve gir.
Burada mısın? Ha, köylü kardeş sana bir şey soracağım.
Evet sor bakalım kardeşim.
Sen burada hiç creeper gördün mü?
Görmedim kardeşim, burada creeper yoktu burada.
Tamam. Creeper görsen söyle.
Tamam kardeşim söylerim. Görüşürüz. Patates ister misin?
Yok istemem, sağ ol.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Oh, arkadaşlar köylü taklidi yapabildim mi? Yorumlarda yazın. <laughs> Yapabildim mi arkadaşlar?
Neyse çok ticaret yapamadım bu köyde. Creeper sürekli beni trolledi. Evime geri dönüyorum.
Olamaz. Hayır. Kurtarın beni. Arkadaşlar gece oldu. Tarık'ın başı dertte olabilir. Onu bulmam lazım. Aa, orada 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 gördünüz mü? Kurtarın beni. Hemen onu kurtaracağım arkadaşlar. Ha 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 hapçu. Hapçu.
Hı?
Hapçu. Bırakın Tarık arkadaşımı, rahat bırakın. Hapçu. Al sen de. Siz de alın. Sen de al. Alın bakalım. Hepinizi patlatacağım. Hepinizi patlatacağım. Tarık arkadaşımı rahat bırakın. Rahat bırakın diyorum. Rahat bırakın.
Ha? Creeper?
Hepsini temizlerim, merak etme. Sen de al bakalım. Al bakalım silahlı zombi. Bütün hepsinin işi bitti, gördün mü?
Teşekkür ederim, az kalsın ölüyordum.
Hadi evine git, çabuk evine git. Çabuk çabuk koş koş koş. Etrafı temizledim, koş.
Koşuyorum, tamam koşuyorum.
Koş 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 koş. Al bakalım, al sana. Siz de alın bakalım. Tarık arkadaşımı rahat bırakacaksınız. Hepinizin işini bitiririm. Benim adım Creeper. İyisin değil mi? Bir şeyin var mı?
Bir şeyim yok, teşekkür ederim, beni kurtardın.
İyi güzel, tamam.
Bir şey soracağım. Sen Creeper'san niye kendine yardım etmiyorsun? Niye beni öldürmüyorsun, bana yardım ediyorsun?
Çünkü ben iyi niyetli bir Creeper'ım. Ben kötü bir Creeper değilim. Arkadaşlarım gibi değilim. Benim arkadaşlarım hep insanlara yardım etmiyor. Ama ben insanlara yardım eden bir Creeper'ım.
Ha, anladım.
Ben yardımcı bir Creeper olduğum için sana o yüzden yardım ediyorum dostum.
Teşekkür ederim. Sen olmasaydın orada zombiler beni öldürürdü.
Bir şeye ihtiyacın olursa her zaman beni arayabilirsin. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
<laughs> Pardon, özür dilerim. Aa! Pardon pardon ya, pardon, ben de nezle var diyorum. Benim genetik diyorum kardeşim ya. <laughs> Genetik ben de yani, patlıyorum işte. Elimden gelmiyor.
Şimdi arkadaşlar Tarık'a çok güzel bir kıyak geçeceğim ve ona mükemmel bir yardım yapacağım arkadaşlar. Kapının tam önüne end portal açacağım ve end portalını bulmakla uğraşmasına gerek kalmayacak arkadaşlar. Hadi bakalım portal oluşturmaya başlayalım. Hemen arkadaşlar ortasına şöyle boşluk bırakıyoruz. Bunun altına lav koymamız lazım. Tam da şöyle lavı koyduk. Tarık nerede acaba arkadaşlar? Tarık bakayım uyuyor mu, uyuyor mu, uyuyor mu? Ha, uyuyor Ferit ailesi. Uyumaya devam et kardeşim. Şöyle arkadaşlar Ender gözlerini koyalım. Tarık uyandığı gibi arkadaşlar direkt End'e gidecek. Direkt End'e gidecek. Hadi bakalım. Ona ulaşmadı. Niye olmadı bu? Tamamdır, sonunda oldu Ferited ailesi. Şimdi Tarık'ı uyandıracağım. Kafasının üstüne TNT patlatayım da uyansın bakalım. Hadi bakalım. Aha, patlattım. Aa, ne oluyor? Uyandı Ferited ailesi. Tamam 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 tamam. Ne oluyor abi? Yıldırım falan mı düştü?
Neyse. Ne yazıyor burada? Sana bu hediyem olsun Creeper. Ana, evet portalına bakın. Şimdi End'e gidip Ender ejderhasını kesip oyunu bitirebileceğim.
Arkadaşlar Tarık portala giriyor, şuna bakın. Aa, girdi. Vallahi girdi arkadaşlar. Ben de gireceğim şimdi arkasından. Ona Ender Dragon'da da yardım etmen lazım. Hemen arkadaşlar biz de girelim şöyle arkasından. Hop. Aa, şuna bakın. Tarık yol yapıp çıkmış bile. Hemen biz de çıkalım arkadaşlar. Çık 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 çık. Ana, Tarık savaşıyor arkadaşlar. Bakın Tarık orada. Yardım edin. Arkadaşlar Tarık peşindeler. Ona yardım etmem lazım. Alın bakalım. Hepinizi patlatacağım. Hepinizi patlatacağım.
Creeper sen nereden geldin?
Sana yardım edeceğim dostum, merak etme. Teşekkür ederim. Al bakalım Tarık, al bakalım, al bakalım. Yenilenme iksiri, güç iksiri, can iksiri, hepsini atacağım sana.
Sağ ol kardeşim.
Hatta sana altın elma da atayım. Al kardeşim.
Teşekkür ederim. Şimdi Ender ejderhasının işini bitireceğim.
Hadi bakalım. Ben de arkadaşlar Tarık'a yardım etmek için kristalleri patlatacağım. Şöyle arkadaşlar şuradaki kristali patlatalım. Hop. Bunu da patlatıyorum. Bam. Şunu da patlatalım hemen. Tamamdır Ferited ailesi. Bütün kristallerin hepsini patlattım görmüş olduğunuz gibi. Ender ejderhası savunmasız duruyor. Öldürüyorum şimdi onu. O arkadaşlar Tarık vuruyor, şimdi ben de vuracağım. Al bakalım, patlatacağım şimdi Ender ejderhasını. Aha, indi yere arkadaşlar. Vuralım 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 vuralım. Vur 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 vur. Patlat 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 patlat. Aha, kaçtım arkadaşlar, kaçtı. Tarık kaçtı, Tarık kaçtı. Çok az canı kaldı zaten. Evet, çok az canı kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım şu roketle vurmaya çalışacağım. Hemen roketle vuralım. Allah Allah, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Tarık sıkıştırdım onu. Evet arkadaşlar onu kulenin içine sıkıştırdım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ejderha sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Ölecek. Az kaldı az kaldı. Tamamdır arkadaşlar, öldü öldü. İşini bitirdim arkadaşlar. İşte bu. Yaşasın, oyunu bitirdim. Bakın arkadaşlar ejderha parçalara ayrıldı ve yok oldu.
Teşekkür ederim Creeper. Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmazdı.
Önemli değil Tarık, bu benim görevim.
Kim olduğunu çok merak ediyorum. Kimsin sen? Niye bana yardım ediyorsun?
Ben kimim biliyor musun? Tada!
Ne?
Gizli bir şekilde sunucuna girdim ve Creeper'a dönüşüp sana yardım ettim.
Vay be!
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya. Lütfen tıklamayı unutmayın Ferited ailesi. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. Sağda solda giden çıkan videoya tıklayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay. Video like atın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.